Halk arasında SARA olarak bilinen epilepsiyi bilim insanları tedavi edebiliyor ama asıl tedavi edilemeyen toplumdaki epilepsi algısı. Okullar epilepsi hastası çocuk için okula gelebilir raporu istiyor. İşyerleri de onların yüzüne kapıyı kapatıyor. Bariyerleri aşamayan bu hastalığı muhabirimiz Özay Erat uzmanlarla konuştu.
Gelin bugün epilepsiyi konuşalım dediler, gittik ve sorduk. Epilepsiyi hiç konuşmuyor muyuz?
Aslında konuşuyoruz, konuşmaya çalışıyoruz ama sorunlar devam ediyor.
Kusur onları anlamak istemeyip dışlayanlar da oysa.
Tedavi edilebilir bir hastalık. Çocuklarda çoğu geçici bir hastalık.
Genetik olduğu kadar bir anda da ortaya çıkabiliyor.
Beyinde anormal böyle yüksek voltajlı bir elektriksel aktivite oluşuyor.
Günümüzde hastaların %30'u o bilindik krize giriyor.
Ortada görünen kısmı kötüymüş gibi bir imaj bırakıyor. Bu imajı silmemiz gerekiyor. Evet, bir sürü epilepsi hastası var, hiç nöbet geçirmiyorlar.
Epilepsi ya da halk arasındaki adıyla Sara hastalığı tedavi edilse de bir kere tanı kondu mu leke gibi kalıyor.
Ama bir kere geçirmiş olması ve o hastaya tedavi başlanmış olması artık o çocuğu bir yerde hani damgalamış gibi oluyor.
Kimin ne zaman epilepsi hastası olacağı belli değil, bir anda ortaya çıkıyor. Aileler çocuklarını dikkatle izlemeli.
Örneğin 5-10 saniye süren sadece dalma, boş bakma şeklinde ancak o esnada uyarılara yanıt verememe şeklinde bir dalgınlık şeklindeki bir nöbet ya da bir durum bir nöbet olabilir. Veya vücudun bir kısmında sallanma, irkilme, sıçrama şeklindeki hareketler bir epilepsi nöbeti olabilir. Ağız veya göz, yüz çevresindeki çekilmeler, kasılmalar bir nöbetin habercisi olabilir.
Epilepsi hastaları yaşamak, hayatın içinde yer almak, kapıların açılmasını istiyor.
İşte orada sorunlar yaşıyoruz. O kapılar her zaman istedikleri kadar iyi bir şekilde açılmıyor. Bazen önlerinde bir takım bariyerler oluyor.
O bariyer eğitimde, çalışma hayatında aşılamıyor. İşte onlardan biri Büşra Aktaş, yeni mezun bir ebe.
7 sene boyunca hiç nöbet geçirmemiştim. İşe girdikten bir ay sonra kadar nöbet geçirdim.
Çalıştığı hastaneyi aradı, durumu bildirdi. 7 yıldır nöbet geçirmemişti. Üniversiteyi de bitirmişti, ilaçlarını da alıyordu. Hiçbir sorun yoktu.
Nöbetin bittiği için, hiç olmadığı için biz iyileşti diye düşünüyorduk. Gittiğin yerde de bundan sonra hastalığını söylersin tarzında, hani hastalığımı vurgulayarak beni işten çıkarttı. Yani bu bir ön yargı aslında. Hani üstelik bir de sağlıkçı olmalarına rağmen, sağlıkçı olmamıza rağmen hastanede de çalışamayacaksak biz Nerede çalışacağız?
Bu arada ola ki kriz geçiren biriyle karşılaştınız. Onu hemen yan yatırın, ağzını açıp su vermeye, hele hele. Biz eskiden soğan koklatırdık gördüğümüzde, yani güldünüz.
Tabii, hala soğan koklatmaya devam ediyoruz. Ne yapıyoruz, ediyoruz? O soğanı buluyoruz ve koklatıyoruz. Hastalar da sonra leş gibi soğan kokusuyla çok rahatsız olmuş. Uyanmaya çalışırken bir anda tepesinde bir sürü insan ve o kokular son derece irite olmuş, huzursuz olmuş, rahatsız olmuş halde uyanıyorlar. Halbuki biz hastaya şöyle bir temiz hava bırakalım, etraf bırakalım, bir alan bırakalım ki yavaşça kendine gelirken kendini güvende, huzurlu hissetsin.